Elinde def ile ayı oynatan bir adamı sokakta görsek izlemeye dururuz. Çok bir numarası da yoktur. Ama şu koca ve muazzam kainatı tanzim eden Allah Azze ve Celle'nin sanatına karşı lakayt kalıyoruz. O sanata lakayt kalmak ne demek biliyor musun? Onu ve sanatını haşa hor görmek demek. Onun sanatını dikkate değer görmemek, onun sanatını önemsememek demek. Halbuki Müslümanın, yani meseleyi anlayan bir Müslümanın yapması gereken nedir biliyor musunuz? Allah'ın aziz kıldığını aziz görmektir. Allah'ın zelil kıldığını ise çok kıymet vermediğini de umursamamaktır. Ne kadar dengelerimiz, demek ki bakış açımız değişmiş. Bu bakış açımız yani nazarımız tevhid probleminden, yani iman zafiyeti probleminden dolayı bu hale gelmiş durumda. Dışarıda hiç ahirete bakan yanıyla kıymeti olmayan şeyleri saatlerce seyrediyoruz değil mi? Allah Allah. Geçen biriyle oturuyordum da hiç eve geliş saatini bozmaz. Bir gece geç geldim dedi. Hayırdır ne oldu dedim. Maç yorumlarına öyle bir dalmışım ki o heyecan beni aldı götürdü dedi. Maç yorumunun ne kadar heyecanı olabilir ki? Maç yorumunun sonunda cennete kazandın diye müjde mi veriyorlar? Yani hiç bizi kabirde ilgilendiremeyecek şeylere çok nazar ediyoruz. Ama Allah'ın şu muazzam kainatında bu fiilleri gözümüze sokuyor. Değil mi? Sürekli bir şekilde. Tırnağımızın ucunda, gezdiğimiz yerlerde, bağlarda, bahçelerde, sevdiğimiz bir bebeğin ingasında. Her birisinde bizzat Allah'ın fiili var. Fiil nedendir? Faili bul diye. Fiil nedendir? Faili gör diye. Bu bakış açımız zarar gördü. O yüzden Üstad Hazretleri otuz üçüncü söz diye bir eser kaleme alıyor. Bu otuz üçüncü sözü otuz üçe ayırmış. Nasıl ayırmış biliyor musun? otuz üç pencere pencere. Pencereden ne yapılır? Pencereden seyredilir. Seyrettiğin güzelliğe meftun olunur. Öyle mi? Allah Allah. Demek ki otuz üç farklı pencereden kaybettiğimiz Allah'ın esmalarını, sıfatlarını yeniden seyredin. O seyrettiğiniz fiillerin asıl faillerini bulun diye böyle bir tevhid eseri kaleme almış. Bunun adı tevhiddir. Baktığın bir şeyden Allah'a giden bir yol bulmak. Bunun adı tevhiddir, tevhid. Allah Allah. Eskiler öyleymiş biliyor musunuz? Mesela bir gün zatın bir tanesi yanında birisiyle geziyor. Şöyle çürümüş bir tane koyun cesedi görüyorlar. Yanındaki diyor üf şuna bak diyor, ne de pis olmuş diyor. O Allah dostu da diyor ki ama dişlerindeki intizama bak. Ama dişlerindeki mizana bak.